Enkaz altındakilere umut ışığı olmaya var mısınız? Peki hiç arama kurtarma gönüllüsü olmak istediniz mi? Nasıl olunur? Şartları nelerdir? Neler yapabiliriz? Bu konu hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Başlayalım. iki bin on dokuzda AFAD Başkanlığı tarafından gönüllülük sistemi hayata geçirildi. AFAD gönüllülük sistemi ile ne hedeflendi? Afet ve acil durum yönetimine daha aktif katılım sağlanması ve eğitimli becerikli insan sayısının arttırılması. Bu vesileyle gönüllü sayısı iki bin on dokuz Temmuz'dan bu yana yüz altmış altı bine yaklaştı. Şartları var mı? AFAD gönüllüsü olmak için istek ve e-devlet şifresi yeterli. Eğitim ve çalışmaları aksatmayacak zamana sahip olunmalı, sağlık durumları alan çalışmalarına ve seyahate uygun olmalı. Görevlendirmeler nasıl oluyor? Kişilerin kendi tercihlerine göre görevlendirmeler veriliyor. İhtiyaç duyulan alanlara uygun gönüllü belirleniyor ve onayı da alınarak görevlendiriliyor. Gönüllülük eğitimleri ve seviyeler nasıl oluyor? Eğitimler çevrimiçi, yüz yüze ve saha eğitimleri şeklinde. Eğitimlere göre üç ayrı seviyede sınıflandırılıyor. Gönüllülük seviyeleri: temel AFAD gönüllüsü kimler olabilir? Neden ihtiyaç duyulduğunu farkındalığına sahip, temel kavramları bilen, afet öncesi, sırası, sonrasındaki doğru davranışları bilen, uzaktan eğitimleri tamamlamış, gönüllülük faaliyetlerine, görevlerine katılım sağlamış kişiler. Destek AFAD gönüllüsü kimler olabilir? Profesyonel ekiplere destek olabilecek bilgi ve beceriye sahip, temel AFAD gönüllüsü kriterlerini sağlayanlar, orta seviye için istediği alanda eğitimlerini tamamlayan ya da geçerli bir eğitimi olduğunu belgeleyebilenler. Uzman AFAD gönüllüsü kimler olabilir? Afet ve acil durumlardaki müdahale faaliyetlerini yürütme becerisine sahip, destek AFAD gönüllüsü kriterlerini sağlayanlar, uzman olmak istediği alanda eğitimlerini tamamlayan ya da geçerli bir eğitimi olduğunu belgeleyebilenler.